Şu bölümde bir tecavüzcü varmış arkadaşlar. Bakalım buraya bir gidelim. Bu adam kimmiş, bunu bir görelim ya.
You want to come in, see my collection of skulls?
Selamünaleyküm emmi. Koleksiyonumu görmek ister misin? <laughs> Koleksiyonunu bir görelim bakalım neymiş lan senin koleksiyon.
Come here.
Ya, gel bakalım. Allah'ın cezası, kafaya odunu vurdu lan. Ne yapıyorsun lan?
You struggled and you lost.
Çabaladın ve kaybettin.
But it was quite a tussle, I tell you.
Ama neden söyleyeyim ki? Fena bir kavgaydı.
Quite a tussle, my
Fena bir kavgaydı. Evcil hayvanım diyor. Hayvan sensin lan.
See?
Ne yaptı lan bu?
Oh my God.
Adam bize tecavüz mü etti lan? Dur ben bir daha gideyim şu adamın yanına. Yine mi sen diyor. Abi şimdi bunu bir timsahlara atacağım ben. Bu bize tecavüz etti bu şerefsiz. Evet sevgili dostlar, video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.